Sensiz yapamaz bu beden, kayıp gitti bak hayat elimden. Dön ne olur bana yeniden, istiyorum sevgini derinden. Senin kokuna dayanamam ki, sen olmadan ben yaşayamam ki. Gel ne olur gel haydi, üzmeyelim birbirimizi. Gidip el aleme kandın, sen bu kalbi oyuncak sandın. Ben sana hep inandım, bu güneşi sen batırdın. Lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay lay. Sensiz yapamaz bu beden, kayıp gitti bak hayat elimden. Dön ne olur bana yeniden, istiyorum sevgini derinden. Senin kokuna dayanamam ki, sen olmadan yaşayamam ki. Gel ne olur gel haydi, üzmeyelim birbirimizi. Gidip el aleme kandın, sen bu kalbi oyuncak sandın. Ben sana oysa inandım, bu güneşi sen batırdın. Oh, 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 oh.